Değerli arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzda da Somali'ye bir yılda yapılacak 30 milyon yardım meselesini konuşacağız. Yani şöyle söyleyeyim, bir üzüntüyle söze başlayayım. Türkiye'yi karalama adına yapılanları izah etmekten, açıklamaktan insan bazen yoruluyor. Yani iflahınız kesiliyor tabiri caizse. Burada siz dinleyenlere şunu söyleyeceğim müsaadenizle. Yani ilk okuduklarınıza lütfen inanmayın. Kendiniz de gözden geçirin. Kendiniz de efendim ithamlar diyeceğim. Bu ithamların gerçek olup olmadığını tahlil etmeye çalışın. Biz de inşallah bir şeyler söylemeye çalışacağız ama bu ekip tabiri caizse yıkım ekibi deniyor ya. Yani bu isimlendirmeyi hak ediyor arkadaşlar. Yani büyük oranda hak ediyor. Yıkım ekibi iktisattan, siyasetten, uluslararası diplomasiden, uluslararası ticaretten, askeriyeden, efendim, bölgeler arası ittifaklardan, işte bölgeler arası ticari süreçlerden, bunlardan bir haber adeta efendim. Bunları örneklendireceğiz. Ve yoruluyorsunuz yani. Bakın ne yapıyorlar? İşte Türkiye sel felaketine yardım yapmaktan aciz, işte vatandaşlara bir kampanya başlatıyor şeklinde bir ifadeyle Somali'ye yardım yapana kadar sen bunu vatandaşların için kullan şeklinde bir değerlendirme. Değerli arkadaşlar, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına doğal afetler ya da terör saldırıları sonucu milyarlarca dolar para harcamıştır. Bırakın 30 milyon doları bir senede, milyarlarca dolar. Hangi birini sayalım? Van depreminde bir senede efendim 30 milyondan çok daha fazla dolar miktar harcanarak efendim vatandaşlarına evler teslim edilmiştir. Bir, bir buçuk, işte iki, bilemediniz en fazla süreçte efendim. Ondan sonraki bütün doğal felaketlerde, afetlerde Türkiye vatandaşına yetişmiştir. Hatta yangın çerçevesinde sanırım bir 14 gün, ya 14 gün diyorum da en başından yangının çıkmasından bugüne 14 gün dolmadan efendim traktörleri bile birçok vatandaşa teslim edilmiştir. Traktörleri temsilen söylüyorum. Devlet sel felaketine de yetişir. Devlet zayıf bir devlet değildir. Ama bu İşte efendim yani Türkiye'nin kendi içindeki Müslüman kardeşleriyle ya da mazlumlarla Müslüman olmasa bile dayanışmayı bizim toplumumuz eskiden beri bilir. Devlet bunun önünü açmıştır. Başta ben ve bütün vatandaşlarımız buna yardımcı olmak isterler. Bu devletin acziyeti değildir. Devlet zaten gereğini yapacak. Şimdiye kadar yaptı. Bundan sonra da sel felaketi bölgesinde zaten göreceğiz. Bütün doğal afet bölgelerinde kimin neyi kaybolduysa devlet hepsini teslim etmiştir. İşte Van depreminden tutun, Elazığ depreminden tutun, bugüne kadar aklıma gelmiyor. Birçok felakete devlet katkıda bulunmuştur. Vatandaşın da katkıda bulunmasına çağrı yapması yanlış bir şey değildir. Çünkü biz yardımlaşmayı seven bir milletiz. İşte şeyi düşünün, işte Marmara depremini düşünün, ondan sonra yaşanan depremleri düşünün. Bu kamu, halk yardımlaşmasının bir sonucuydu ve Marmara depreminde ben Sakarya'da yaşadığım için o dönemdeki iktidarın acziyetini çok yakından biliyorum yani. Biz o aciz durumlardan vatandaşına kısa sürede yardıma yetişen bir devlet pozisyonuna geldik. O dönemin başbakanı deprem bölgesine günler sonra ulaşabilmişti. Başbakanı ya efendim deprem bölgesine günler sonra ulaşabilmişti. O devletten bu devlete gelindi. Burada bir anakronizm yapılmakta. Somali'ye yardım yapacağına kendi devletine, kendi vatandaşına bunu kullan şeklinde. Somali'ye yapılan yardımın çok fazlasını Türkiye zaten bunu yapıyor. Bakın bu bir. İki, şöyle bir şey denmez. Evine su alacağına git fasulye al ya da ne bileyim domates alacağına git soğan al. İkisi birbirinin alternatifi değil ki, hepsi lazım değerli arkadaşlar. Hepsi lazım. Yani kendine ayakkabı alacağına git bir tane şemsiye al. Ya hepsi lazım. Ayakkabı da lazım, şemsiye de lazım. Şimdi dış yardım da lazım, vatandaşına destek de lazım. Dış yardımı tek, tek yapan ülke Türkiye değil değerli arkadaşlar. Büyük ülke olmak istiyorsanız yardım yapmanız lazım. Marshall yardımı diye bir şey duydunuz mu değerli arkadaşlar? Önce o ülkenin vatandaşlarının gönlünü kazanmanız lazım. Bunu ABD, Amerika, Batılılar sömürge amaçlı yapıyor. Biz Osmanlı ile iltisaklı olan bölgelere gittiğimizde ya da Osmanlı ile iltisaklı olmayan bölgelere de gittiğimizde Haiti gibi, Haiti'ye kadar ulaştık. Efendim biz bunu insani amaçlarla yaparız. Sömürü amaçlarıyla yapmayız. Ama bütün devletler bu dış yardımı yapar. Marshall yardımı diyoruz. Amerika'nın, özür diliyorum bir şey söyleyeceğim. Bu aleyhte propaganda yapanlara sorun. USAID diye bir şey duydular mı? USAID yani United States Aid, son harf Denizli. Amerika Birleşik Devletleri yardım diye bir kuruluşu var.
Efendim, Konrad Adenauer diye Almanların bir vakfını duymuşlar mı bunlar? Efendim, ya da kültürel anlamda Cervantes Enstitüsü'nü duymuşlar mı? Yine kültürel anlamda Goethe Enstitüsü'nü duymuşlar mı? Efendim, ya bunları bütün devletler, bütün büyük devletler yapar. Önce bölgenin güvenini kazanırsınız. Bölgenin halklarının gönlünü kazanırsınız. Niçin? Sizin mallarınız o ülkede satış bulabilsin diye. Bakın Türkiye bunu sadece bu amaçla yapmıyor. Bu fitne fücur merkezleri ne diyor? Efendim siz orayı sömürge amaçlı gidiyorsunuz. Bakın bunu kendi ülkesine söyleyebiliyor ama Batılılara söylemiyor. Ben birazdan bunu sömürge amaçlı yapmadığımızı söyleyeceğim şimdi. Sömürge amaçlı yapmıyoruz. Biz Kur'an-ı Kerim'de Estağfirullah innemel mu'minune ihvetun. Müminler ancak kardeştir. Kardeşlik hukuku çerçevesinde kardeşlerimize yardıma gideriz ve aynı zamanda onların ekonomik durumunu kalkındırıp onlarla ticaret yaparız. Bizim anlayışımız budur. Kazan kazan ilkesidir. Önce şurayı netleştirelim. Her ülke dış yardım yapar. Dış yardım yapmadan gidip oradan bir takım ticari avantajlar elde edemezsiniz. Bunu her ülke yapar. Bakın Boris Yeltsin zamanında Rusya konkordato ilan etti. Ellerini kaldırdı. Ben dedi artık borçlarımı ödeyemiyorum dedi. Amerika, Avrupa seferber oldu. Rusların borçlarını ödeme konusunda. Niye seferber oldu? Çarkları döndürsün. O yüzden seferber oldu. Borçlarını ödeyecek hale gelsin. Çalıştıralım efendim, borçlarını ödeyecek hale getirelim bize. Eskiden tulumbalar vardı. Yerin altından su çekilirdi. Emme basma tulumba. Önce ne yapılır? O tulumbanın içine su dökülür. Suyla efendim tulumbanın dibindeki sular çıkartılmaya çalışılır. Biraz su dökersiniz. Efendim ticari bir takım avantajlar kazanmak istiyorsanız önce yardım yapmanız lazım. Tekrar söylüyorum, biz sömürü amaçlı yapmıyoruz. Söyleyeceğim onun yapmadığımızı. Çin Afrika'ya muazzam yatırımlar yapıyor. İsrail Afrika'ya muazzam yatırımlar yapıyor. Bunun içerisinde Somali'de var, efendim Nijerya'da var, Nijer'de var. Efendim nedir yatırımlar? Demiryolu yatırımları. Niçin? Petrol bölgelerine. Niçin? O petrolü daha kolay efendim limana ulaştırmak, limandan Çin'e götürmek için. O bölgelerin kaşı gözü için mi? Hayır tabii ki. Kendi çıkarları için. O ülkeler niye razı oluyor? Onların demiryolu hatları da kurulmuş oluyor. O anlamda razı oluyor. Efendim karşılıklı kazan kazan ilkesiyle hareket ediyorlar ama Batılılar büyük oranda kendi lehlerine hareket ediyorlar. Bunların da örneklerini söyleyeceğim. Şimdi burada bu tür dış yardımları her devlet yapıyor. Türkiye Göktürklerden, Hunlardan beri her zaman küresel güç olmuştu. Bu 100 yıllık bir dönemde küresel güç olma özelliğini yitirmişti. Şimdi o küresel güç olma özelliğini yeniden kazanıcı adımlar atıyor. Efendim bu adımlardan bir tanesi de Somali'ye atıldı. Burada Türkiye'nin çıkarları var. Türkiye'nin çıkarları söz konusu olduğunda bu yıkım ekibi işe giriyor. Hatırlayın ne dediler? Libya'da ne işimiz var? Biz oraya 12 milyar dolarlık satış, ihracat gerçekleştirdik. Karşılığında Türkiye oradan da sanırım nasıl bu karşılandı bilmiyorum. Petrol alışveriş çerçevesinde sömürge değil, karşılıklı ticaret. Yani neyi devreden çıkardık? Libya'dan alınacak petrolü İtalyanların araya girmesine engel olduk. İtalyanlara komisyon mu vermeliydik mesela? Libya'da ne işimiz var dediler. Hatta CHP'li Ünal Çeviköz ne dedi? Biz Karabağ operasyonuna kalkıştığımızda efendim orada teröristlerle hareket ediliyor şeklinde bir değerlendirme yaptı ya. Türkiye nereye operasyon yaptıysa efendim bu tabiri caizse yıkım ekibi devreye girdi. Efendim Türkiye'nin operasyonlarını önce onlar önlemeye çalıştı. Yani Batılılar önlesin ya, bırakın Batılılar önlesin. Somali de bunlardan birisidir. Bakın değerli arkadaşlar, Türkiye'nin yurt dışındaki en büyük askeri üssü Somali'dedir. Niçin? Hatırlayın bakın. Bakın bir örnek söyleyeyim size. Ben şimdi paramı şu cebimden çıkartıp şu cebime koysam param artmış olur mu? Para cepler arasında yer değişir. Üzerimde yer değişir. Değiştirmiş olur. Ne olacak paramın üzerimde artması için? Üzerimde artması için dışarıdan para gelecek değil mi? Dışarıdan para da ihracatla olur. Somali'ye bizim ihracatımız efendim 2014'te 50 milyon dolar civarındaydı. Bakın 2014 diyorum. 2015, çok her rakamı bilemiyorum. Bildiğim rakamları söylüyorum. 2015'te 70 milyon dolara çıktı. Şimdi 2019 rakamlarına göre, 2019, 2021'deyiz şu an. 2019 rakamlarına göre 200 milyon dolara yaklaşmıştı. Arkadaşlar 200 milyon dolardan sonrasını tahminen söylüyorum 300 milyon dolar civarına ulaşmış olabilir. 30 milyon dolar nerede? 300 milyon dolar nerede? Siz bu yatırımları yaptığınızda bunlar size geri dönüyor zaten. Türkiye orada muazzam yatırımlar yapıyor. Başka ne? Bakın ne dedim? İhracat dedim. Dışarıya mal satacağız, para gelecek. Somali, Kızıldeniz'in güney ucunun en önemli ülkesi. Yemen, Aden Körfezi'ne girişteki en önemli ülke Somali. Şu kelimeyi hatırlayacaksınız. Somalili korsanlar. Hatırladınız değil mi? Türkiye ticaret gemilerine zarar veriyordu.
Türkiye orayla bir anlaşma yaptı. Türk ticaret gemileri rahatlıkla uluslararası sularda yüzmeye başladı. Ne olacak şimdi? Türk ticaret gemileri zarar mı görsün? Biz mal dışarıya satmadığımızda nedir efendim? Şu karton. Bunu dışarıya satmazsak, bu sene 100 tane sattık. Gelecek sene 1000 tane satarsak ne demek? 10 misli bunun fabrikasını Türkiye'de büyüteceğiz demektir. Dışarıya mal satmazsak içeride istihdamı arttıramayız. Dışarıya mal satmanın yolu güvenli ticaret rotalarının oluşturulmasıdır. Bunlardan bir tanesi Somali. Türkiye'nin muazzam çıkarları var Somali'ye. Yıkım ekibini görüyor musunuz? Libya'da nasıl Türkiye'nin çıkarlarını baltalamaya çalışmışlarsa Somali'de de bunu baltalamaya çalışıyorlar. Türkiye dışındaki en büyük üssünü Somali'ye kurdu. Somali korsanların saldırıları bitti değerli arkadaşlar. Efendim. Ve Yemen açıklarında okyanusa ulaşan bir noktadır. Ve Türk yatırımcılar oradan muazzam imalathaneler, fabrikalar kurmaya başladı. Siz efendim Gaziantep'te ya da Denizli'de üreteceğiniz bir malı oraya taşıyacağınıza ne yapıyorsunuz? Fabrikayı orada kuruyorsunuz Somali'de ve onu deniz aşırı bölgelere satmaya çalışıyorsunuz. Tıpkı Batılıların yaptığı gibi. Efendim Batılılar giderler oralarda fabrika kurarlar, oraların halklarını sömürürler. İşte biz öyle yapmadık. Biz onlara yardım da yaptık. İşte bu odur. Yardım yapınca Türkiye'nin gülen yüzünü göstermiş olursunuz. O Somalili vatandaşlar market rafları arasına girdiğinde Türk mallarını gönül huzuruyla tercih eder. Oraya biz hastane kurduk. Sömürgeci değiliz. Efendim Somalili talebeleri Türkiye'ye getirdik. Yarın Türkiye'nin lehine lobi yapacak bu gençler, bu talebeler. Efendim unutmayın, Somali çok mühim bir ülke. Siz anlamadıysanız sizleri tenzih ediyorum, inat edenler için söylüyorum. İsrail'i takip edin, İsrail anladı. İsrail Birleşik Arap Emirlikleri üzerinden Somaliland adasını efendim kiralamıştı. Birleşik Arap Emirlikleri üzerinden. Ne yaptı Somali? Bunu iptal etti. Ya Birleşik Arap Emirlikleri ve İsrail'i takip edin, aynısını yapın ya. Aynısını yapın. Türkiye deniz aşırı bölgelerde ticari çıkarlarını gözetmesin mi? Siz yardım yapmadan o bölgede var olamazsınız zaten. Yardım yapın. Niçin efendim? Bir koyup üç almak için derler. Hayır, onun için değil. Bunlar bizim Müslüman kardeşlerimiz. Bir, iki, efendim yardım yaparsınız. Dedim ya, tulumbaya su dökersiniz. Suyun sürekli akması için. Onlara bir takım yatırım imkanları verirsiniz. Ama lojistik desteği siz sağlarsınız. Birlikte üretim yaparsınız. Efendim karşılıklı anlaşmalar çerçevesinde, uluslararası hukuk çerçevesinde ne yaparsınız? Orada kendi üretim kapasitenizi arttırırsınız. Bakın bir şey söyleyeceğim. Hani biz yapınca kötü oluyor ya. Ya Avrupa Birliği Somali'nin kendisine olan 1 milyar 400 milyon dolarlık borcunu ödedi. Hadi gidin Avrupa lehine de konuşun.
Biz safız diyelim. 30 milyon dolar yıllık yardım yapacağız. Aylık 2,5 milyon dolar. Biz safız diyelim. Biz vatan hainiyiz. Türkiye vatan haini. Kendi çıkarını düşünmüyor. Avrupa Birliği de mi düşünmüyor? Peki Avrupa Birliği Somali'ye merhamet ettiği için mi düşünüyor bunu? Değil tabii ki. Somali ile iyi ilişkiler geliştirmek için. 1 milyar 400 milyon dolarlık borcunu sildi. Ne yapacak? Daha fazla yatırım yapma imkanı sağlayacak. Efendim, değerli arkadaşlar, şu yıkım ekibinin cümlelerine lütfen inanmayın. Bakın ne dediler, hatırlıyor musunuz? Libya'da ne işimiz var, değil mi? 1991'de değerli arkadaşlar oraya Birleşmiş Milletler müdahale etti. Özellikle oradaki iç savaşı körükledi. Oraya müdahale etti. Oradaki Birleşmiş Milletler gücünün, askeri gücün komutanı kimdi biliyor musunuz? Türk General Çevik Bir. Medyada yaşı müsait olanlar bir tane şu cümleyi duydu mu? Somali'de ne işimiz var? Bunu duydunuz mu değerli arkadaşlar? Ya bu kadar vatanın aleyhine propaganda olmaz ya. Somali'ye müdahale o zaman da yerindeydi. Şimdi de yerindedir. 30 milyon dolar bakın yok saymıyorum. Bir büyük sayılabilecek bir iş adamının Türkiye'deki kaldırabileceği bir rakamdır. Türkiye için büyük bir rakam değildir. Türkiye bunun karşılığında 300 milyon dolarlara varan ihracat rakamlarına ulaştı ve Türkiye orada sadece Somali değil başka deniz aşırı bölgelere yapacağı ticaretini, uluslararası deniz ticaretini oradan kontrol ediyor. En büyük askeri üssünü kurdu. Somali hadi buradan tası tarağı toplayın kalkıp gidiyorsunuz dese, Türk armatörleri, Türk deniz ticaret filosu sürekli korsanların saldırılarına maruz kalsa bunu nasıl önleyeceksiniz? Çalışıyorsunuz. Bir yerlerden ücret alıyorsunuz. Helal hoş olsun. Ama bir kısmı da bu kurulan ticaret ağını dengeleyici güvenlik tedbirleri sebebiyledir. Bakın İsrail'in Somaliland adası ile ilgili Birleşik Arap Emirlikleri üzerinden yaptığı anlaşmayı iptal etti. Senin anlaşman, yani Türkiye'nin anlaşması devam ediyor. Buradan anlayın lütfen. Değerli arkadaşlar, şu yıkım ekibinin propagandalarına lütfen inanmayın. Videoyu çok uzamasın diye burada kesiyorum. Lütfen kendinizde araştırmalar yapın. Beni sabırla dinlediniz. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.